Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Anadolu Ajansı'nın gözünden 2023'e damga vuran olaylara ait fotoğrafların yer aldığı "Yılın Kareleri 2023" oylamasına katıldı. Güngör, makamında Anadolu Ajansı foto muhabirlerinin yurt içi ve dışında çektiği 5 kategoride oylamaya sunulan fotoğrafları inceledi. Başkan Güngör, "Deprem Umut" kategorisin Evrim Aydın'ın "Aralıksız Çalışma", "Gazze Kanıt" seçkisinden Shadi Al Tabatibi'nin "Yıkım" fotoğrafını oyladı. "Çevre ve Yaşam" kategorisinde Sayim Harmancı'nın "Dağlar Arasında" fotoğrafını seçen Güngör, "Haber" kategorisinde Murat Kula'nın "Filistin'e destek", "Spor" kategorisinde ise Annika Hammerschlag'ın "Çöplük Topçuları" fotoğraflarını tercih etti. Başkan Güngör, 2023 yılında 11 ili etkileyen ve asrın felaketi olarak nitelendirilen depremi yaşadıklarını belirterek, "2023 yılında zor günler geçirdik ve ülke olarak çok acı olaylara şahitlik ettik" ifadelerini kullandı.
Tabii 2023'te zor günler geçirdik. Hem ülke olarak hem dünya olarak birçok acı olaya şahitlik ettik. Özellikle şehrimizi de etkileyen iki büyük afet yaşadık. Tabii ki acılarımız, kayıplarımız, hüzünlerimiz oldu. Aynı şekilde 2023'te başlayıp hala devam eden ve dünyanın en büyük zulümlerinden biri de şu an Gazze'de, Filistin'de yaşanıyor. Hala da devam ediyor. Çocuklar, kadınlar, yetişkinler katlediliyor. Evlerinden, yerlerinden, yurtlarından ediliyor.